Bilimsel gelişmeler insanlığın ilerlemesinde önemli bir rol oynamıştır. Orta Çağ Avrupa'sından itibaren başlayan bu süreç, matbaanın icadı, coğrafi keşifler, Rönesans, Reform ve sanayi devrimi ile hız kazanmıştır. Matbaa Johann Gutenberg tarafından on beşinci yüzyılda icat edilmiştir. Bu buluş bilginin hızlı yayılmasını sağlamış, kitapların çoğalmasını kolaylaştırmış ve bilimsel tartışmaları artırmıştır. Ayrıca eski Yunan ve Roma eserlerinin korunmasına ve yeniden basılmasına imkan vermiştir. Bilimde hızlı ve güvenilir ilerlemeler yaşanmış, coğrafi keşifler ve yeni fikirler geniş kitlelere ulaşmıştır. Avrupa'da bilimsel gelişmelerin en önemlilerinden biri dünyanın yuvarlak olduğunun ispatıdır. Nikolaus Kopernikus güneşin merkezde olduğunu savunmuş, Galileo Galilei teleskopla yaptığı gözlemlerle bu görüşü desteklemiş, Isaac Newton ise kütle çekim kanununu keşfederek evrenin işleyişini açıklamıştır. James Watt'ın on sekizinci yüzyılda geliştirdiği buhar makinesi sanayi devriminin başlamasına yol açmış, üretim ve ulaşımda köklü değişimlere neden olmuştur. Bu gelişmeler modern dünyanın temelini oluşturmuştur. Osmanlı'da Katip Çelebi Batı'daki bilimsel ilerlemeleri yakından takip etmiş ve eserlerine yansıtmıştır. Cihannüma adlı eseri Osmanlı coğrafyasını sistematik biçimde anlatan ilk kitaptır. Tuhfetül Kibar fi Esfaril Bihar ise Osmanlı denizciliğini, donanmayı ve tersaneleri ele almıştır. Batı'daki bilimsel gelişmeleri Osmanlı ilim dünyasına aktarması önemli bir katkı olmuştur. Bilim ve teknoloji insan yaşamının her alanını etkilemiştir. Üretimde verimlilik artmış, ulaşım ve haberleşme kolaylaşmış, tıp alanında yeni tedaviler bulunmuş, eğitimde modern yöntemler kullanılmaya başlanmıştır. İlk çağlardan itibaren tarım, sulama ve inşaatla başlayan gelişmeler Orta Çağ'da İslam ve Bizans uygarlıklarında devam etmiş, Rönesans ve Aydınlanma ile Avrupa'da büyük ilerlemeler kaydedilmiş, sanayi devrimi ile üretimde kullanılmaya başlanmış, yirminci yüzyılda uzay araştırmaları, bilgisayar ve internet gibi alanlarda devrim niteliğinde gelişmeler yaşanmıştır. Türk bilim insanları da bu sürece katkı sağlamıştır. Aziz Sancar D N A onarımı üzerine yaptığı çalışmalarla Nobel Ödülü kazanmış, Erdal İnönü fizik alanında önemli araştırmalar yapmış, Tülay German